Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir tane video çekeceğim. Çarkı çevir. Şutu vur diye arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle bir tane çark var. Böyle çeviriyorsun, T V'le çıkıyor. Rövaşata çıkıyor. Hmm, ayak içi şut çekiyor. Ne çıkarsa biz de öyle şey yapacağız arkadaşlar. Biz de öyle şut atmaya çalışacağız. Ya Allah arkadaşlar, iki ekranda da ben yapamadığım için e, tabletimden yapıyorum çarkı. Yani tabletimden çeviriyorum çarkı. Bir dakika arkadaşlar. Dur bir. Bak, abone olmaması biliyor musun orada seni? Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Şu anda çıktı arkadaşlar. Döndürüyorum, döndürüyorum. Zayıf ayak. Zayıf ayak çıktı arkadaşlar. Hemen bir zayıf ayağa şey yapalım. Zayıf ayak yapalım. Arkadaşlar zayıf ayak çıktı. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Dur şöyle koyayım. Arkadaşlar yeni topum nasıl? Nasıl? Yeni topumu beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu yeni topum artık böyle. Bu topla video çekmeye başlayacağım. Böyle futbol videoları daha çekersem tabii. Çekebilirsem. Abi şunu niye? Arkadaşlar benim zayıf, zayıf ayağım sol ayak. Ben sağlakım. Arkadaşlar. Şimdi sol ayağımla vuruyorum. Oğlum sol ayağımla ne, ne kadar vuracağım? Ne yapıyorsunuz be? İşte vurdum arkadaşlar. Ben sol ayağımla bu kadar vurabiliyormuşum. Ne vurdum ama. Şaka şaka. Evet. Şimdi tekrardan şarkı çevireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Siz şimdi diyeceksiniz ki videonun yarısı böyle geçiyor anasını. Tekrar döndürelim. Oo, arkadaşlar. Voley çıktı. Abi biz voley nasıl yapacağız hemen? Arkadaşlar voley çıktı. Ben evde voley yapamam he. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bak çok ciddiyim, ben evde voley yapamam oğlum. Arkadaşlar evin içinde nasıl voley atacağım lan? Bir şekilde voley atmaya çalışacağız.
Arkadaşlar ben bakın şimdi şöyle böyle atmayı bakın. Gol atıyorum. Bence gayet iyi lan. Gol attık ve çok iyiydi bence. Güzel gol attık ha. Şimdi yine yine çarkı çevirelim. Abi öldüm böyle çarkı çevir çevir ya. Artık umarım güzel bir şey çıkar. Heh, dur şöyle. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Hadi, hadi bakalım. Heh. Tamam. Abi ben ne anladım bu işten? Yavaşladı diyor. Evet, yavaşladı alacağız. Anne yavaşladı ben nasıl yapayım? Ya yavaşladı nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar topu almıyorum. Arkadaşlar yavaşladı atacağız. Ne atacağız? Arkadaşlar şimdi yavaşladı nasıl atacağız? Onu düşünüyorum. Arkadaşlar bizim yavaşladı attığımız yani bizim için kolay şeyler bunlar biliyorsunuz. Yavaşladı atmak. <laughs> Biz bunları çok yaptık be. Aga be. <clears throat> Dur. Oğlum kamerayı ayarlamaya çalışıyorum bir yandan. Hı, dur. Tamam. Heh, dur tamam. Sakin ol. Dur tamam. Hı, tamam. Yavaşlat atıyoruz. Hadi işte yavaşlata da bu kadar oluyor ya. Yavaşlata da bu. Tekrardan geldim arkadaşlar. Arkadaşlar yavaşlata da böyle böyle oluyormuş. Biz ne yapalım ya? Hani biz ne yapalım bu? Yavaşlata yaptık, bu kadar oldu. Arkadaşlar yavaşlata bu kadar oldu. Biz yapacak bir şey yok yani. Tekrardan döndürelim. Abi keşke bu videoyu dışarıda çekseydim lan. Kafa diyor oğlum. Kim ortaya yapacak bana? Kafa atacağız. Ben kendim